Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Five Live'da bildiğiniz üzere oynuyorum ve düzenli olarak Five Live videoları da atıyorum kanala. Güzel komik anlar cidden çıkıyor çünkü sunucuda silahtır, odur budur birçok şeyi kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde arkadaşlar para da alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi promo kodum RACONSAL. RACONSAL kodunu kullanıp arkadaşlar direkt on beş bin doların sahibi olabiliyorsunuz ve on dört günlük gümüş V I P pakette elde edebiliyorsunuz. Orta taraftan Türkiye seçiyorsunuz. Aşağı tarafa iniyoruz yavaş bir şekilde. Burada G T A beşiniz yoksa G T A beş alın. Eğer orijinal G T A'nız varsa Steam veya Epic Games'ten G T A aldıysanız arkadaşlar direkt launcher'ı indirip oyuna giriş yapabilirsiniz. R H M P'ye girdim arkadaşlar şu anda. Buraya Five Live yazıyorum ve en üstte Five Live R P Türkiye arkadaşlar. üç yüz elli oyuncu var şu anda oyunda. Sizler de bu deneyimi yaşayın diyorum. Çünkü cidden arkadaşlar Five Live beni sarıyor. Ben de yayınlarda ve videolarda görmüş olduğunuz üzere oynuyorum. Vay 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 vay. Yeni evimizi kes lan. on numara. Dur bakayım kankaya. Yeni evin içi nasıl? İçine hiç bakmadım bu arada. Sedat Karaca bize özel ev ya. Garaj. Ananı sikim, garajım da varmış. Has siktir. Evi kes. üç milyon verdiğime değdi mi bilmiyorum da bakacağım. Dur bakayım. Üst kat güzel. İçi güzel yani, sağlam. Verdiğim parayı hak eder inşallah. Burada ne var abi? Burası seks odası. İstiyor düşman kızlar grup. Abi bakalım. Burada bir alt katımda var. Oy! Bilgisayarı kes. Oğlum burada var ya. Harbi diyorum. Bir video açarım. Şuraya uzanırım canım. Yatağım yok. Şurada kötü olmuş. Ama açacağım video belliydi ya burada. Neyse. İntihar etmelik bir video olmasın bu. İntihar sebebim olabilirdi bu video. O yüzden devam ediyorum. Ama evin içi güzel bak. Mutfakta mesela birini yatırırsın. <laughs> Serkan lan Serkan. Serkan.
Kanka bir dakika geliyorum, annemle konuşuyorum da.
Ananı dur, ananı gelir. Garaja da bakacağım abi. Ananı sikeyim. on iki araç lan burası. Has siktir. Tamam tamam. Sağlam. Harbi diyorum, sağlam ev almışım. Buraya şimdi birini atacağım. Birini atacağım dedim oğlum yani. Birisini getireceğim. Sohbet muhabbet ederiz. Doğru.
Doğru.
Anam anam anam. Reis iyi misin ya? Oğlum sikmedim lan, alt taraf kaza yaptık amına koyayım. Tecavüz ettim sanki. Çola çocuğa bak ya. İki kaza yaptık lan, kendinize gelin oğlum. Çeki düzen verin kendinize, yoksa gelir hepinizi.
Hayırdır?
Reis bir şey sorabilir miyim Ballas'ta? Kanka adama niye sperm diyorsun? Kanka adama sperm niye diyorsun diyorum. Birbirinize bakan Spiderman'siniz oğlum.
Döverim lan hepinizi.
Bir dakika kardeşim sen bir sussana.
Tek tek gelin lan, yumruk yumruğa.
Lan bir sus! Sus!
Lan bir
Çeneni sikerim ha yarrak.
Evet.
Peşmergeli. Dayı bak o yanındakine söyle, yanındaki çocuğa sperm perm diyor. Birbirinize bakan Spiderman'siniz oğlum, siz ne
Uza lan buradan.
Hadi sür
anlatıyorsunuz?
Kafana mermi yemek
ya, uğraşamam amına
Uzamazsam ne
istemiyorsan uza.
koyayım senin salakla.
olur lan? Uzamazsam ne olur oğlum?
Uza lan amına kodum.
Senin gibileri ben çiğniyorum lan, amına koydum seni.
İpne
Ya
Hayırdır oğlum sen?
yapacak seni.
ya.
İpne torun oldu.
Yüreğin varsa inden aşağı.
Gel.
İnsan oğlum.
Allah Allah size fuck you.
Ofise gel sik.
Kefenimden başka postum, Allah'tan başka dostum yoktur benim. Herkes ayağını denk alsın kardeş. Ya reis ne yapıyorsun ya? Reis ne yapıyorsun? Alo.
Yol öyle sürülür mü ya?
Vallahi reis kusura bakma, ben hani oradan bir ayıktım da meseleyi. Hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Tamam ben helal etmiyorum. Hadi görüşürüz.
Senin ben amına koyayım.
Aha. Oğlum adamı niye öldürdünüz?
Yok yok, öldürmedi, biri ezdi.
Kim ezdi? Sen ses tellerine tekme attın herhalde. Sesin biraz şey geliyor.
Abi ne haber?
İmçen?
Evet.
Merhaba paşam.
Ambulans. Ambulans mı çağırayım? Beyler ambulans çağırabilecek var mı?
Çağırdılar ya. Abi bir ileriye sürsene, bir şey diyeceğim.
Ha. Atla kardeşim, atla atla.
Raconsal abi ne yapıyorsun ya?
İmçen? Nasılsın reis? İyisin? Keyifler yerindedir.
Allah ya abi sen nasılsın?
Oğlum sizin bu Fadıl harbi diyorum. Bu aralar bana her geldiğimde racon kesiyor. Öldürüyor öldürüyor. Ne oluyor amına koyayım? Fadıl'la hiç görüşemiyor musun sen?
Yok.
Eğer görüşürsen söyle ona, görüşemiyoruz onunla. Özletti kendini ha bana.
<laughs>
Şey diyeceğim.
Heh.
Silah milah nasıl çözebiliriz ya? Silah yok. Adamı kaçırıyorum ama.
Paran var mı abi?
Param yok, saatim var.
Ateşim var mı? Ateşim yok, saatim var.
Ne alaka?
Paran hiç yok mu abi?
Param olsa bu arabayla mı dolaşır?
Çözeyim ben sana hemen abi.
Ne kadar?
dört K ver bana, sana yüz yüz elli kutu.
dört K.
He. Ne istiyorsun sen?
dört K sıkıntı ya. dört K'ya ben ne alabilirim ki? Cebine sigara koyarım, babanı ararım lan senin.
Yapabiliyorsan yap lan hadi. Gel gel, yapabiliyorsan yap.
Cebine sigara koyarım, babanı ararım lan.
Yapabiliyorsan yap lan.
Oğlum çek lan sağ.
Yapabiliyorsan yap lan. Kaçacak.
Sıkayım mı abi?
Hey yok reis ya, sıkmak bize göre değil kardeş. Onu patlatmak göt ister.
He. <laughs>
Vallahi kardeş, silah milah bilmem. Yani sizin bu herhalde Fadıl şeylerden deme, sizden deme kardeşim ben.
Vallahi abi bilmiyorum ki ben.
Fadıl sizin ne oldu lan, arkada biri mi giriyor?
<laughs> Yok abi.
Bak şimdi seninle şöyle bir şey yapacağız. Bak bunu e, yapan yok. Yani Türkiye'de yapan yok. Los Santos'ta var mıdır bilmem.
Yap bakayım abi.
Diyorum ki ben e, arabayla seni bırakacağım. Sen silahla beni vurmaya çalışacağım. Ben de arabayla seni öldürmeye çalışacağım. Hangimiz kazanırsak yüz bin dolar vermezsem orospu.
Ne abi, bir daha der misin?
Senin ta ananı.
Ee, ölür ama ölürsen bitireceksin, söz ver.
Ölürsen de has söz yemin ederim. Hastaneye gelip seni alacağım üstüne.
Ha, tamam. Silah senden önemli değil. Ölürsek de ölmüş oluruz.
Eyvallah kardeşim benim. Şimdi baba nerede yapabiliriz bunu, açık bir alan lazım ki sen beni vurabil diye. Bak buralardasın.
He,
Burada ben ileriden geleceğim. Sen beni ya silahla öldüreceksin ya ben seni arabayla öldüreceğim. İkisinden biri. Direkt öldürmeyeceğim.
tamam.
Yavaş yavaş böyle etrafında dolaşacağım.
Okey.
Tamam in bakayım dayım. Ah pardon.
Oğlum o Fadıl abinize söyleyin. Reçetesiz hap satanın reçetesini keserim ha.
Gel.
Arkadaşlar e, biri polise haber verebilir mi? Gelsin çocuk şube alsın.
Oo Sedat abi.
Beyler. Bak biri şu çocuğu çocuk şubeye versin yoksa ben bunu s**.
Ne haber lan Sedat?
Sedat derken oğlum askerlik arkadaşı.
Mavili.
Mavili derken.
Ne diyeyim yarrağım mı diyeyim ne diyeyim?
Ya Ramon oğlu.
Sen bana ne diyeceksin biliyor musun?
Kafanı keseyim. Ne diyeceğim?
Orman kralı diyeceksin kardeşim, bilmem anlatabildim mi?
Ben sana orman çocuğu desem olmuyor mu?
Bana orman çocuğu diyemezsin ama ben sana orros. Şaka lan şaka.
Şuraya gel Sedat Karaca, şuraya gel. Götten siktirtme şimdi sana.
Oğlum sikerim.
Gel
Gelseniz oğlum yumruk yumruğa, erkeksiniz ya.
Gel lan.
Sen oğlum gel.
Harbim kazananı yüz bin dolar gel.
Tamam lan gel.
Gel.
Gel oğlum gel gel oğlum gel gel.
Tek tek ama beyler
Vermezsen oğullu götünü sikerim ama. Vermezsen oğullu götünü sikerim.
Gelin oğlum.
Amına koyarım lan.
Amına kodumunu seni. Gel lan. Gel lan. Gel lan amına kodumun çocuğu. Siz misiniz lan mahalle çocuğu? Ballas gel ananı.
Amına korum lan. Amınıza korum. Amınıza. Ne oldu lan?
Adam hepimizin önünde.
Al bir olmuş bir aslanı nasıl düşürürüz
Lan oğlum internette baktığın özlü sözler nokta com'a benzemez lan buralar. Doktor selamun aleyküm. Anası Harbi anam başarılı kadınmış, ben sana onu diyeyim.
Aleykümselam.
Senin gibi bir velet ziner delikten çıkmıyor, haberin olsun.
Oy.
Göt, göt deliğine soksam ne olur?
Kardeş sen benim sağ kolum değil, sen benim sağ taşşam bile olamazsın.
Oy.
Kardeş devam et Grovewood'una, ben de sizdenim.
Gel lan buraya, gel lan.
Nasılsın da iyisin? Kardeş iyisin. Anasının erkeği. Bir arkadaş vardı ya, biz onunla beraber takılıyorduk da o nerede? Nerede o arkadaşı? Biz beraber takılıyorduk az önce de buraya geldim dedi.
Sen kimsin?
Ee, bugün Grove'a daha katılmadım da bir tane arkadaş vardı, onunla beraber konuşuyorduk.
Seni çok birine benzettim biliyor musun? Belediye baş, belediyenin oradaydın sen.
Bir daha konuş bakayım.
Dayı.
Ay yerim o belli. Toplan. İki kişiyiz. Gel gel reis, sen de üç, üç oldu. Üçlü güçlü olsun. Ee, arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Kavga sanat olsaydı sokak çocukları kupa alırdı.
Hı? Aynen öyle değil mi?
Ama işte ben sokak çocuğu değilim.
Ne çocuğu?
<laughs>
Oğlum bir tane vuracağım şimdi ağzına. Yamultacağım ağzını.
Ne oldu kardeşim?
At kafalı reis. Bir şey sorabilir miyim?
Sor sahibiyim bu arada.
Bak adam Ha, sıkıntı yok. Adama dedim ki yani sizin arkadaşı burada zaten birisi samimi, ondan geldim. Seviyorum da sizi.
Tamam.
Dedim ki kupa pardon kavga sanat olsaydı sokak çocukları kupa alırdı. Ama ben sokak çocuğu değilim dedim. Sonra yandaki dedi sen, sen ne çocuğusun dedi. Biri o- bana orospu çocuğu dedi. Ben dedim evet ben orospu çocuğuyum dedim.
Dayı sen gelme ya.
Dur dur dur. Oğlum dur dur kavga.
Söyle dayı oğlu.
Sen gelme, sen gelme.
Dur, dur,
Ben gelsem ne olur, gelmesem ne olur dayı, bir şey mi dedik?
Yok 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 bir şey yok.
Herkes burada kendi ekmeğini kovalıyor. Erdir siz ne rahatsız ettik ki anlamadım. Ben burada Kıvırcık Ali'yi bekliyorum yoksa ben burada durmam.
Pardon, pardon, pardon yanlış.
Ne pardonu kardeş, sosyete misin?
Dur. Dur dur ayrıl ayrıl.
Sosyete misiniz oğlum öyle pardon pardon.
Amına siz kimin şekil yapıyorsunuz Kimin evinde kimin şekil?
Lan oğlum hayır. Hayır lan.
Bana yapma, bana vurma. Bana vurma.
<laughs>